Tuzakların bulunduğu alanları atlatabiliyor, mağaralara girebiliyor, hatta yaralı kurtarabiliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Güçleri tarafından kullanılması için tasarlanan insansız kara aracı Zifiri seri üretim için hazır. Zifiri'nin terör operasyonlarında ve meskun mahallelerde önemli katkı vermesi hedefleniyor.
Dünyadaki en yetenekli araçlardan bir tanesi. İnsanı feda etmeden aracı feda edebileceğimiz, insanın tetik çekmediği, aracın, aracın tetik çektiği önem arz eden yapılaşmalara gitmek zorundayız. Zifiri bu konseptle geliştirildi. Zifiri'nin üç ana kullanım alanı var. Bunlardan bir tanesi insansız kara aracı olarak meskun mahalle operasyonlarında gidebilmesi. Zifiri merdiven çıkabiliyor, bir yaralıyı tahliye edebiliyor, üzerinde üç yüz kilo yük taşıyabiliyor. Operasyon bölgesinde ya da şehir içerisinde bir aracı itebiliyor, bir aracı çekebiliyor. Kesintisiz haberleşme sistemleri var üzerinde.
Ürün üç farklı boyutta üretilecek. Yeni geliştirilen insansız kara aracı önemli bir tırmanma kapasitesine sahip.
Tırmanma mesafesi sınırsız. Üzerindeki pil otuz altı saat operasyon süresi veriyor. Bu otuz altı saat operasyon süresi yine dünyada bir ilk. Çünkü genelde üç saatlerde, beş saatlerde konuşuluyor. Bizim tasarladığımız sistem sayesinde otuz altı saat kesintisiz iletişimle hareket edebiliyor.
Fuarda insansız hava araçlarının frekans bozuculardan etkilenmemesi için geliştirilen programlar da tanıtıldı.
Herhangi bir insansız hava aracı görevini icra edebilmesi için e, küresel konumlama sinyallerine ihtiyaç duyar. Özellikle operasyon bölgelerinde de bu e, sinyalleri karıştıracak ya da bozacak e, karşı elektronik harp sistemleri olur. Bu durumda da insansız hava araçları görevlerini icra edemezler. E, bizim yapay zeka, görüntü işleme ve derin öğrenme teknikleriyle geliştirdiğimiz yazılım sayesinde kapalı devre çalışan insansız hava araçlarına entegre ettiğimiz kamera ve harici donanımlarla çalıştırdığımız bir konumlama, üç boyutta konum, hız ve yönelim üreten sistemimiz mevcut.
Vanav isimli programın test aşamaları sürüyor.